Selam. Ben Melek, bilmeyenler için arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de arkadaşlar sizlere özel yaklaşık arkadaşlar 500.000 yani 480.000 altınımı sıfır yer çekimine ve sizlere özel harcayacağım arkadaşlar. Şimdi yanımda Elif Naz arkadaşım var. Onunla beraber videoya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşıma gel diyorum. <laughs> Teşekkürler, gel. Şimdi arkadaşlar arkadaşımızın gelmesini bekliyorum. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp abone olursanız ve tüm bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü videolar için çok emek veriyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak buradan başlıyorum. Orijinal sıfır yer çekimi zırhını alıyorum arkadaşlar. Kaskını, tişörtünü, sırt roketini, pantolonunu, ayakkabısını ve eldivenini aldım arkadaşlar. Şimdi giyiyorum. Daha önce almamıştım. Woo! <laughs> Ama ben bu zırhı çok seviyorum. Arkadaşım şu an ne tarafa gittiğimi bilmiyor bu arada. Hemen şöyle saçımız gözüksün. <laughs> Bunu giyince bu arada kel gibi gözüküyoruz. Onu fark ettim ben. Evet, şuradan giyeyim. Kedi kulağımı takayım. Woo! Elif Naz arkadaşımız başka bir şey yapıyor. Bir yandan arkadaşlar diğerlerini de satın almaya devam edelim. Uzun süredir biriktiriyorum bu altınları ve şu anda hepsini harcıyorum. Şimdi sıfır yer çekim ceketini alıyorum. Daha önceki güncellemede ben bunların çoğunu almamıştım. O yüzden alıyorum. Kulaklığı, şapkayı, pantolonu, diğer pantolonu, eteği. İşte siz anladınız. Her neyse arkadaşlar. Ve Zeppelin'i de alıyorum. Ya çok mutluyum. <laughs> Her neyse. Bu arada arkadaşlar ben geçen sene Flame'i tuttuğum için arkadaşlar şuradan göstereyim sizlere. Ben de şu anda her iki takımın da eşyaları var arkadaşlar. Bu şekilde bir sıfır yer çekimi köşesi oluşturdum. Daha sonra kenarı. Köşe de değil. <laughs> Aklıma şey geldi. Şu köşe kış köşesi, şu köşe yaz köşesi. <laughs> Her neyse. Tekrardan gidelim. Ben Zeppelin'i koymaya gitmiştim ama farklı yerlere gittim, her neyse. Bakalım bakalım bakalım. Evet, bunu kaldırıyoruz. Ve şu ikisini birden koyamayacağım ha sanki.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi bende şey yok galiba. Evet maalesef. Henüz de gelmemiş duvar kağıtları arkadaşlar. O yüzden hala Flaming'i var ama ben Wolves yapmak istiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada Zeppelin'imiz. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Hemen şuradan gidiyoruz. Bunları belki alırım belki almam. Her neyse. Şimdi Wolves taraftarını da alalım. Çünkü bende yok. Arkadaşlar alıyoruz. Hemen. Flaming'ini almayı düşünüyor muyum? Bende şunlar var mesela. Şu var. Bu var. Onun dışında hiçbiri yok. Ben geçen sene Flame'i tuttuğum için eşyaların da olması istediğim için alıyorum. Ama çok fazla kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü bundan sonra Wolves taraftarıyım. Her neyse arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de alıyoruz. Şöyle bakalım. Wolves takımı için tutulabilir eşyalar arkadaşlar. İkisini de alıyorum. Ve bunu da kuşları çok sevdiğim için alıyorum arkadaşlar. Evet, burada altını alabileceklerimiz var. Onları da alıyorum hemen. Ondan sonra Snow Ghost 14.000 şık mor diyor. Ve son olarak da şu ikisini alıyoruz. Altınlar gitti. <laughs> Çok güzel. Her neyse arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım başka altın alabileceğimiz ne var? Şimdi arkadaşlar ada paketi gelmiş. Belki alırım. Bir ihtimal arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz başka altın alabileceğimiz ne var diye. Yok gibi duruyor. Bakınıyorum. <coughs> Bende şunlar yok ama elmaslıymış şu anda. Mesela bunlar yok. Bunları alabiliriz. Altın harcamak için bir şeyler arıyorumdur. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Aa. He, babalar günü ya. Ece Eyvan'ın ismini öyle koymuş. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bisiklet yerine, yani araç yerine gidiyoruz. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, buradan da almadıklarımı alıyorum. Uzun kaykayı alıyoruz. Marshmallow bisikletini de aldık. Şimdi bunu alıyorum. Limonlu tek tekerlek arkadaşlar. Onun dışında böğürtlenli tek tekerleği de alıyorum. Bu arada para gidiyor. Bakalım başka ev olarak kalabileceğimiz bir şey kalmış mı, ona göre devam edelim buradan. Şu anda buradan bakamıyorum. Hemen şöyle gidelim. Bakayım. Evet, şimdi bakabiliriz. Şurada. Şu anda altını alabileceğim herhangi bir ev kalmamış arkadaşlar. O yüzden hemen almaya gidiyorum onları. Uzun süredir biriktiriyorum böyle bir şey için. Hemen alıyoruz. Evet, 40.000 lira altın daha doğrusu. Aldım arkadaşlar. Burada bazı, yani şurada da paketler vardı arkadaşlar ama bu paketler gitmiş buradan gördüğünüz üzere. Artık yok arkadaşlar. Çünkü ben bayağı çok aradım, bulamadım arkadaşlar. Artık vermiyorlar. Bir tek bu var. Onun dışında başka yok. Bunlar gerçek hayattaki paralı zaten. Şimdi şunları alıyorum. Tüylü motosiklet. Allah Allah. Her neyse 30.000 liralık olanı da aldım arkadaşlar. Altınlık. Lira da değil ya. <laughs> Altın. Her neyse arkadaşlar, hepsini tek tek deneyeceğim şimdi. Bu arada bana çıkartma vermesi gerekirdi. Ay, yanlış şey. Wow! Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir dakika, hepsini denemek istiyorum. Çünkü daha önce almamıştım. Hop bismillah, <laughs> uçuyorum. Her neyse arkadaşlar. Bunda sadece böyle. <coughs> Tek kişi biniliyor hatırladığım kadarıyla. Onun dışında limoni tek tekerlek bu şekilde. Bir de hangisini almışım? Sanırım bunun ismi de mor tek tekerlekti, adını unuttum. Her neyse arkadaşlar. Onun dışında altını alabileceğimiz ne kaldı? Bakıyoruz. Şimdi paketlere tek tek bakacağım tekrardan.
Burada herhangi bir şeyler görmüyorum. Şimdi birkaç tane de elmaslı bir şeyler alalım arkadaşlar. İlk olarak bakıyorum. Şimdi bunu almayı isterim fakat elmasımız çok gidecek. İlk başta küçüklerden başlayacağım ben. Şuradan bakalım. Mesela bunu bize normalde vermiyorlar. Hemen alıyorum. Evet arkadaşlar, bunu da aldım. Şimdi başka ne alabiliriz bakıyorum. <laughs> Tamam. Atla diyor. Var ya, oyunda en hoşlanmadığım şey budur. Ama sırf şu an arkadaşım istedi diye bindim. Özellikle de bilmediğim kişiler oyunda bana bunu yaptığında çok sinir oluyorum arkadaşlar. Her neyse, gidiyoruz. Bu arada yanımıza kim gelmiş? Biri daha mı geldi? Ben mi gördüm? Görmedim. Evet. Arkadaşımın biri gelmiş. Evet arkadaşlar, şuradan kapatayım. Merhaba. <laughs> Dur. Video çekiyorum diyorum. Evet arkadaşlar, şaşırmasını bekliyordum. Sevindi. <laughs> Şimdi arkadaşlar onun dışında uzun süredir beklettiğim şeyler de var. Onları da hemen alıyorum. Mesela arkadaşlar bu vatandaşı alsam mı almasam mı? Neyse, aldım gitti arkadaşlar. Zaten ucuzmuş. Onun dışında arkadaşlar şuradan yine. Bu arada arkadaşlar bu eski kanatları nereden aldığını soran olursa arkadaşlar, eskiden Crazy Run'ın meyve suyu görevinin sürpriz kutusunda çıkıyordu arkadaşlar. Ama artık sadece admininki ve paralı olarak alınıyor admininki de arkadaşlar, gerçek hayattaki parayla. Onun dışında hala alan var mıdır onu bilmiyorum. Hemen bunu da alıyorum. Ay, yanlış yer bastım. Yanlış yer. Hemen alıyorum. Kaydetme, kaydetme. Sadece al. Heh.
İptal. Bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan gözlüklerden. Bu da çok yok. Şimdi ayakkabılara bakıyoruz arkadaşlar. Ben uzun süredir almadığım için şimdi alıyorum. Özellikle şunların hepsini alacağım şimdi. Alıyoruz. İptal. Şu anda bug'a girdiği için kıyafet yerinden çıkmasına gerek kalmadan şey yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, 95.000 kaldı şu anda. Her neyse. Şuradan tekrardan zırhımızı ve çantasını alalım. Evet arkadaşlar, başka olarak burada yok. Buradan zaten almayacağım. Burada var mı? Vallahi şunları çok istiyorum da şunları daha sonraya ertelemek istiyorum arkadaşlar, bu vatandaşları. Videoyu kapattım zannettim bu arada. Belki... Neyse. Şimdi kulaklıklara bakıyorum. Bunları da uzun zamandır istiyorum. O yüzden alıyorum. Hemen alıyoruz. Altın harcama videosu olduğu için özellikle altınları alıyorum öncelikle arkadaşlar. Ondan sonra belki elmasları da alırım. Pantolon kısmında herhangi bir istediğim yok diye hatırlıyorum. Arkadaşlar bakıyorum çünkü yoktu. Henüz öyle çok istediğim. Kulaklık kısmına tekrar bakıyorum. Yok yani. Her neyse, tişört kısmına bakalım şuradan. Video biraz sıkıcı oldu biliyorum, o yüzden hızlı olmaya çalışıyorum. Buradan bakıyorum. Burada da istediğim herhangi bir şey yok. Arkadaşlar. Saçlardan da istediğim yok yani. İhtiyacım yok zaten. Yürüyüşlerden bakalım. <laughs> Yok, almayayım. Her neyse. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir sürü şey aldım bugün. Konuşamadım. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlarımla yarış yapacağız. Fakat nereye gitmişler onu hiç bilmiyorum şu anda. Şaşkın bir şekilde her yere bakıyorum. Aa, arkadaşım. Uzun süredir oyuna girmeyen arkadaşım oyuna girmiştir. <laughs> Evet, şu anda oyuna yeni giren arkadaşlarımı da davet ediyorum. Uzun süredir oyuna girmiyordu arkadaşım. Azerbaycanlı kendisi, oyunları seven diye yazılan. Evet, geldi.
Arkadaşlar bekliyorum arkadaşımın gelmesini. Bu arada arkadaşlar ben bazı fotoğraf hileleri var arkadaşlar. Onlarla ilgili de video çekeceğim. Kendim bir türlü öğrenmeyi başaramadığım filtreleri, daha doğrusu hileleri göstereceğim. Arkadaşım geldi. Merhaba diyoruz. Gördü mü? Merhaba. Arkadaşım şu an şaşkınlıkta. Evet. Şimdi arkadaşımla yarışalım diyeceğim. Bakalım. Gel diyorum. Tekrardan bir dakika. Gel demesi beceremedim. Gel. Şimdi arkadaşlar yarışacağız. Bakalım. Ve bu arada bu zırhla uçuluyor mu onu merak ediyorum oyunda. Gelmelerini bekliyorum hala. Video nerede? Heh. Ay video gitti zannettim. Bir dakika arkadaşlar, durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, ben oyalanırken onlar başlamış bile. Ben kaldım arkada, beni bekleyin ya. Beni umursayan yok mu? <laughs> Her neyse. Arkadaşlar gidiyoruz. Heh, içine girmedim Allah'tan. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşım arkada kalmış bu arada. Diğeri maşallah. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Ama oyunları seven arkadaşım birinci olacak gibi gerçekten. Süreye bakarak belirliyoruz ama bakalım. Hemen gidiyorum. Heh, aldım şunu da. Şimdi ay, alamadım. Evet. İki kat ödülümüzü de aldık arkadaşlar. Bu arada isimli şekil koyma evcil hayvanlarda da geçerli arkadaşlar. Şekilde isminizi yazıyorsunuz ve aynı anda tamama basıyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Evet, birinci olmuş tahmin ettiğim gibi. Evet, o tekrardan başladı bu arada. Her neyse arkadaşlar, video devam ediyor mu diye bakıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar başka altın alabileceğimiz bir şeyler var mı? Tekrardan bakıyorum. Arkadaşlar evcil hayvan alıyorum hemen. Onun dışında uzun süredir istiyordum ama ara sıra evcil hayvan alıyorum fakat Sürekli olarak istediğimin dışında bir tane çıkıyor. Hemen deniyorum tekrardan. Bu değil. Bu arkadaşlar. Şu ateş tilkisini uzun süredir istiyorum fakat bir türlü çıkartamıyorum. Hemen alıyoruz. Aldık bakalım. Deniyoruz. Hemen açınca ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi aça basıyorum. Ya timsah çıktı. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Arkadaşım nerede? Arkadaşlarım hala pistte yarışıyorlar. Bu arada arkadaşlar Flame öne geçmeye çalışıyor. Onu da söylemiş olayım. Tekrardan kıyafet dolabından bakıyorum. Altınlı bir şeyler var mı diye. Ama yok diye biliyorum. Evet, bunları zaten almayı düşünmüyorum. Gözlüklerden <laughs> Bu arada arkadaşlar bende hem bu var hem de bu var şu artık. Onun dışında şu vatandaş ilgimi çekiyor. Alıyorum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi hala altın harcayacak bir şeyler arıyorum. Maalesef bitiremedik. Ne altınmış maşallah. Ya başka altın harcayacak bir şey yok mu kardeşim? Kardeşim, altın harcayacak başka bir şey yok mu? Altın harcamak istiyorum. Yok mu? Hiç mi yok? Allah'ınızı severseniz hiç mi yok? Allah'ım. Neyse buradan da bakalım. Bunlardan birine anamın arkadan koli bantlama sesi geliyor. <laughs> Arkadaşlar. Yolculuk hazırlığı için her neyse. Bunu da neden aldığımı bilmediğim bir şekilde alıyorum öylesine. Sırf altınımı bitirmek istiyorum ama bitmiyor, bitmiyor. <laughs> Her neyse. En iyisi bu videoyu da burada bitirelim. Çünkü başka video çekeceğim daha arkadaşlar. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve tüm bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hemen kapatıyorum. Videoyu kapatması bulamadım. Görüşürüz.